Harp Okulu'nda uçak mühendisi olarak bitirdim. Daha sonra hava bombardıman pilotu olarak Hava Kuvvetleri'nde değişik birliklere atandım. Test pilotluğu yaptım. Modernizasyon eğitimlerine katıldım. Modernizasyon faaliyetlerini yürüttüm uzun süre. Değişik yerlerde komutanlık yaptım. F-100, F-4 ve F-16 uçaklarında uçtum. F-16 uçaklarının Türkiye'ye gelininde ben de görev yaptım. Bir fabrika kurduk kardeşimle. Orada biraz tecrübe kazandık. Ondan sonra o tecrübeyle birlikte bu konuyla ilgili özellikle ben Amerika'da 6 ay kurs gördüm. Bu gerçekten bu üretim böyle bilinmeden yapılacak bir iş değil. Gerçekten çok altyapı gerektiriyor. Benim de buna müsait altyapım olduğu için bu sistemi kurdum.
Yani bir baba mesleğine döndünüz.
Evet, babam mesleğini devam ettirdim. <laughs> Babam gerçekten çok kaliteli bir kişiydi. Yani böyle üretim konusunda bizlere çok güzel şeyler verdi. Kendisi ilk defa burada bu havalı kornayı yapan kişi. Yani Türkiye'de ilk defa havalı kornayı yapan kişi. Biz de onun yolunu takip ediyoruz. Kardeşlerimle beraber. Onlar da aynı şekilde.
Ama severek yapıyorsunuz.
Ben severek yapıyorum ve ölünceye kadar da bu işi yapacağım yani.
Peki burada ihracatınız da var mı?
İhracat var. Çok ciddi bir şekilde ihracat var. Amerika'ya, işte Avrupa'ya, özellikle Rus bölümlerine ciddi bir şekilde yaptığımız agreement'lar var.
Komutanım mı diyor, usta mı diyor, ne diyorlar?
Vallahi komutanım diyen de var, <laughs> ustayım diyen, usta olarak da hitap eden var. Ama dışarıda özellikle herkes işte komutanım diyor. Çünkü ben herkesi seviyorum ve onlara saygı duyuyorum.
Mehmet Ali Bey'in belki yani 40 yılı aşkın bir tecrübesi var. Gücümüzün yettiğince bilgilerimizi birleştirip
Bu makine olmadan doğru düzgün amortisör, yani istenilen amortisör üretmek mümkün değil. Aksamlarını burada kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan aldığımız pek önemli bir şey yok. Özelliği arabanın lastiklerini işte eşit şekilde eskimesini, amortisör. Dolayısıyla bunu yapabilmek için önce TS belgesi alınması gerekiyor. Bütün amortisörler yapıldıktan sonra en son performans testi yapılıyor. Bu sene 1996, 97. Buradaki de F-16'ydı.
Çok güzel.
Ha, şu an duymuyor. <laughs>